Damacana sularında ortaya çıkan çeşitli bakterilerin ardından belediyeden ve İSKİ'den rahatlatan açıklama geldi. Musluk suyu içebilirsiniz denildi. Peki o su evimize gelene kadar hangi aşamalardan geçiyor? Haber ekibimiz arıtma tesislerine girdi. Suyun barajdan soframıza nasıl geldiğini görüntüledi.
İstanbullu'nun suyu böyle geliyor.
Ve bu ham sular arıtma tesislerine gelmeden önce kaliteleri belirlenmekte. Buna göre arıtma yöntemlerini belirliyoruz.
Damacana sularda çeşitli bakterilerin ortaya çıkmasının ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, şebeke suyunun rahatlıkla içilebileceğini söylemişti.
İstanbul'daki şehir suyu damacanalarının birçoğundan daha sağlıklıdır.
Kanal Türk Haber, İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin su arıtma tesislerine girdi. Barajdan sofraya İstanbul'un suyunun hangi aşamalardan nasıl geçtiğini görüntüledi.
İstanbul'daki 4 büyük 8 küçük arıtma tesisinden bir tanesindeyiz. Burası Kağıthane Arıtma Tesisi. Yağmur suyuyla dolan barajlardan çıkan suyun ilk durağı burası oluyor. Su burada ilk olarak havalandırma işlemine tabi tutuluyor. İşlem sonrası suyun oksijeni dengeleniyor ve içerisindeki koku alınıyor.
Öncelikle su havalandırma havuzuna geliyor. Akabinde bir ön ozonlama işleminden geçiriliyor. Ve kimyasal maddeler ilavesiyle koagülant dediğimiz kimyasal maddeleri ilave ediyoruz. Çöktürme ve filtre işleminden sonra son dezenfeksiyon yaparak İstanbul şebekesine sunuyoruz. İçme suyunu son aşamada klorla dezenfeksiyona tabi tutuyoruz ve bu kloru şebekede İstanbul'un tamamında takip ediyoruz biz.
İşlemlerin hepsi arıtma tesislerinde gerçekleştiriliyor. Su dezenfektanı sağlandıktan sonra dış etkene maruz kalmaması için kapalı ortamlardan geçiriliyor ve günlük 3 milyon metreküplük tüketimi karşılıyor.
İstanbulluların sofrasına ulaşmasının ardından da suyun takibi bitmiyor, devreye laboratuvarlar giriyor. İstanbul'un farklı bölgelerinden alınan örnekler her gün bu laboratuvarlarda analize tabi tutuluyor.
Biz burada 87 parametreyi akredite bir şekilde analiz ediyoruz her gün. 350-400 noktadan aldığımız numunelerle. Bu numunelerin sonuçları da gösteriliyor ki bizim şebekeye verdiğimiz suyun büyük bir oranda tamamına yakını temiz su ve içilebilir kalitede su vermekteyiz.
Tabii şebeke suyunun depolandığı yerin iyi korunması ve bakımının yapılması da oldukça önemli. İstanbul Tıp Fakültesi Onkoloji Bölümü öğretim üyesi Doktor Yavuz Dizdar'a göre de şebeke suyu rahatlıkla içilebilir.
Şebeke suyu tamamen sağlıklı ve içilebilir. Tüketim, içmek açısından herhangi bir sıkıntısı yoktur. Bunu bilmek gerekiyor.